Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir bölümü geride bıraktık. Sizler Sahipsizler dizisini severek takip edenler ve böyle bir dizi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Peki Faruk duracak mı? Faruk diziye önümüzdeki haftaki bölümlerde atacağı adımlarla damga vuracak. Biliyorsunuz son sahnede Faruk ve Azize'nin yakınlaştığını gören Devran adeta çılgına döndü ve Faruk'u tehdit etmeye çalıştı. Artık Faruk ben durmayacağını düşünüyorum. Önümüzdeki bölümlerde Faruk karakterinin atacağı adımlar ve yapacağı hamleler bence e, Sahipsizler dizisine damga vuracak gibi görünüyor. Artık Azize'nin tek umudu ben Faruk olacağını düşünüyorum. Çünkü Cevdet Baba'nın da yapacakları bir yere, bir yere kadar olduğunu gördük. Ama tabii ki de Faruk'u tam göremedik. Önümüzdeki bölümlerde Faruk'un atacağı adımlar gerçekten bizleri ekranlara kilitleyecek gibi gözüküyor. Sizler de Azize ve Faruk aşkı bir an önce başlasın isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda analizde görüşürüz. Sağlıcakla kalın.